Merhaba, bu videoda sizlerle Pinoo One kartımızla LCD ekran kullanımını öğreneceğiz. LCD ekranımız 2 satır 16 sütundan oluşuyor. LED panel üzerinde yazılar, animasyonlar, mini oyunlar oluşturabiliyorsunuz. Hemen bağlantısına bakalım. Kırmızı beyaz etiketli 10 numaralı kapıya bağlantımı kuruyorum. USB bağlantımızı da kuralım. Pinoo Studio üzerinde canlı moda giriş yapıyorum. Öncelikle kart modelimizi seçelim. Ardından bağlan diyorum. Ve kart yazılımını yükle dedim. Evet. Şimdi yapacağımız işlem bir olay seçmek. Ardından LCD ekran sekmesine geliyorum. LCD ekranımız 027 model bir LCD. LCD ekrana yaz diyoruz. Ne yazacaksak buraya giriş yapabiliriz. Hangi satır, hangi sütun olacağını belirtebiliriz. İki satırdan oluşuyor demiştik. Alt satıra da yazabilirsiniz. Sütun olarak da belli bir başlangıç noktası seçebilirsiniz. Temizle komutuyla zaten ekranı sıfırlayacaktır. Şimdi bu haliyle çalıştırdığımızda şöyle boşluk tuşuna basarsak Pinoo yazısını ekranımda görebiliyorum. Hemen şöyle kopyalayalım. Birinci satır, birinci sütuna merhaba. İkinci satır, birinci sütuna da Pinoo yazsın. Pardon, boşluk tuşuyla çalıştıracağım. Merhaba Pinoo yazısını görebiliyorum. Bir animasyon oluşturmak istediğimde, kayan yazı oluşturmak istediğimde rahatlıkla sütunlar arası geçişler yapabilirim. Şöyle basitçe bir animasyon oluşturalım. Sürekli olarak şöyle LCD temizle diyelim. Merhaba yazsın. Bir saniye sonra temizlesin. Pinoo yazsın. Bir saniye sonra ekranı temizlesin gibi bir algoritma oluşturduk. Boşluk tuşuna basalım.
Merhaba Pinoo gibi. Yine sütun değişikliğini de göstereyim. Burada da biraz içte yazmasını sağlamak istediğimizde istediğiniz sütundan başlamasını sağlayabilirsiniz. Boşluk tuşuna bastım. Bu şekilde sütunları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. LCD ekranı projelerinizde keyifle kullanabilirsiniz. Yaptığınız projeleri bizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.